Merhaba arkadaşlar.
Hadi bakalım Emir Buğra, hangi arabaya atıyoruz?
Beton deseni.
Şimdi ne atıyoruz?
İtfaiye arabası.
Hadi bakalım babacığım, hangi araba var?
Kamyon.
Oo, kocaman mı?
İtfaiye arabası.
Evet. Bu yavaş geldi gitti. Hadi bakalım.
Sirk arabası. Yeni kamyon. Traktör. Canavar kamyon.
Evet, kocaman araba geliyor. Evet, o da gitti. Bakalım. Polis arabası.
Jeep. Şekilli araba. Traktör geliyor. Traktör geliyor.
Hadi bakalım.
Şekerlere bakmayın. Ne? Araba kaza olmuş. Polis arayalım, ambulans arayalım.
Bir yaralı var. Hemen ambulans çağırıyorum. Acil yaralımız var. Hemen müdahale etmemiz gerekiyor. Hadi bakalım Emir Buğra, al hastanı. Evet. Hadi sağlamlaştıralım, düşmesin. Hadi götürelim. Acil hastamız var. Evet, evet, evet. Çok fazla sarsmadan. Evet, yükleyelim hadi. Aferin. Evet, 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 evet. Evet, ilk müdahaleyi yapalım mı içeride?
Tamam.
Hadi bakalım.
Anneciğim, bu inşaat araçlarını neden buraya dizdin?
İnşaat araçları sıkıldı. Ben de yoldan gördüm.
Aa, İnşaat araçlarının canı mı sıkılmış? Ne kadar komik Emir Buğra. İnşaat araçlarını kaydıraktan mı kaydıralım o zaman?
Hı hı.
Hadi o zaman kaydıralım. Hangisiyle başlamak istersin?
Eskavatör.
Bakayım şunla nasıl bir şeymiş. Aa, bu yoldan renkli tüneller var Emir Buğra burada. Kaydır bakalım nasıl kayacakmış görelim. Nasıl da kayıp gitti. Hangisini göndermek istersin şimdi?
Kepçe.
Oo, traktör önünde kepçesi var değil mi? Hadi kaydır bakalım. Nasıl kayacak? Bakayım. Aa, o da burada. Renkli tüneller var burada. Çok güzel olmuş bu yol. Bence de kaymak ister bu inşaat araçları Emir Buğra bu yolda. Şuna baksana, renkli renkli. Aa, kamyonet mi? Hadi kaydır bakalım nasıl gidecek? Ne kadar hızlı gitti, göremedim bile ya ben onu. Hadi buradan başka bir tane al. Onu gönderelim. O da mı kepçe?
Hı hı.
Bakalım nasıl gidecek burada.
Çok hızlı gidiyorlar Emir Buğra. Aa, o nasıl bir arabaymış? Bakayım şuna. Nasıl bir kamyonet? Kamyonetin üstünde gözler var. Aa, içi de açılıyor mu yoksa? Bakalım mı?
Açılıyor.
İçinde ne varmış? Aa, boş. Hadi bakalım. Bunu kaydıralım. Nasıl gidecek görelim. Çok hızlı gidecek. O da çok hızlı gitti.
Traktör çap.
Traktöre çarptı değil mi? Bu vinci mi kaydıracağız yoksa?
Ev.
Kocaman.
Hı hı.
Oo, hadi kaydıralım bakalım. Nasıl gidecek görelim bu yolda.
Wow.
Hadi gönder bakalım.
Wow.
Çok hızlı Emir Buğra, her yere çarptı. Dağıttı her tarafı değil mi? <laughs> Bu kamyonu mu kaydıralım şimdi?
Hem kum kamyonu içine
O da gitti.
Wow.
Sıra hangisinde olsun? Aa, burada bir daha var Emir Buğra, o gözlü kamyonlardan. Kutular var. Bu da onun yavrusu herhalde. Ay, çok güzel, çok tatlı olmuşlar bunlar değil mi Emir Buğra?
Bunu koyacağım.
Onu mu kaydıralım? Tamam, hadi bakalım kaydır.
Wow.
Oh no! Evet, ne kadar hızlıymış bunlar böyle. Çok eğlenceli. Bence canları iyi ki sıkılmış Emir Buğra, değil mi? Hadi onu da kaydıralım.
Kepçe.
Nasıl gelecek?
Wow.
Oo evet. Çok hızlılar. İnşaat araçları aslında Emir Buğra. Onu göremedim ama çok hızlı gitti Emir Buğra, biliyor musun?
Wow. Ne yapacaksın?
Oraya mı koyacaksın onları?
Bunu buraya.
İyi hadi gel bakalım.
Yuhu.
Beton mikseri var burada. Onu da kaydıralım mı küçücük? Kaydır bakalım.
İçinde betonlar var.
İçinde betonlar dökülmesin o zaman. Kaydıraktan kayarken yoksa dökülür sonra yolumuza, değil mi? Burada bir tane kepçe. Sonra tekrar beton mikseri. Bir tane de kamyon var. Emir Buğra şimdi hop onu gönderdi. Bakalım sıra hangisindeymiş? Beton mikserini mi gönderelim yoksa kamyonu mu?
Bir tanesi.
Tamam, gönder bakalım. Şuraya bakın, bir sürü aracımız oldu. İnşaat aracı. Onu da kaydıralım son olarak. Hop. Polis arabası nereye gidiyor anneciğim?
Otoparka gidiyor polis.
Park et bakalım otoparkına. Ne çok araba var Emir Buğra böyle. Bir sürü araba gelmiş otoparka. Polis arabası otoparka park oldu. Şimdi hangisinde sıra tatlım? Burada traktör var. Traktörü mü park edeceksin yoksa?
Ödeyeceğim.
Traktörü de park ettik. Şimdi burada hangi arabamız varmış?
Kamyonet.
Evet, kamyonet kasası da var. Çok güzelmiş bu arabanın Emir Buğra. Araba sesi de çıkarıyor bak bak ya. Onu da otoparkımıza park ettik.
Dağıttı yerleri.
Bütün yolu dağıttı mı? Bu kamyonet ne kadar güçlü demek ki Emir Buğra. Bu ne Emir Buğra? Bu nasıl bir kamyonet böyle? Şuna bakın arkadaşlar. Gözleri ağzı da var. Ne var bunun içinde Emir Buğra? Aa!
Aa, küçük arabalar varmış.
Küçük arabalar varmış bunun içinde. Küçük Hot Wheels arabalar. Ne kadar tatlı bir kamyonet olmuş Emir Buğra. Hadi gel bakalım. Traktörümüzü otoparkımıza park edelim. Nasıl ses çıkarıyor öyle? Traktör ne kadar güçlü. Johnny Traktör. Johnny Traktör de otoparka park oldu şimdi. Sıra hangisinde tatlım?
Kamyonet.
Aa, küçücük bir kamyonet. Bunun da gözü ve ağzı var. Bunun içinde ne var peki? Bunda da mı küçük arabalar var? Hadi bakalım, aç bakalım. Aa, bunda da minnacık bir pembe şirin bir araba varmış. Hadi onu da otoparkımıza park edelim. Götür bakalım tatlım. O da ses çıkara çıkara yolları dağıttı arkadaşlar. O da otoparkımıza park olmak için gidiyor. Sıra hangisinde? Bir polis arabası Emir Buğra. Bak burada seni bekliyor. Hadi Emir Buğra gel beni çabuk otoparka park et diyor. Bak görüyor musun? Al bakalım. Bir yandan da Emir Buğra yolları düzeltiyor arkadaşlar. Onu da götürüyor, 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 götürüyor. Bir sürü arabanın olduğu otoparka park etti. Tamam. Şimdi sıra hangisinde? Emir Buğra işte bundaymış sıra.
Ha, burada.
Getir bakalım. Çok güzel. Gözleri ve ağzı olan bir kamyonet. Bakalım bu nasıl ses çıkaracak? Çok güçlü sesler çıkarıyor. O da otoparka doğru gidiyor.
Bip bip.
Kornada mı çalıyor Emir Buğra yoksa?
Bip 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 bip.
Gelsin bakalım. Onu da şu otoparka park edelim.
Arka arkaya getir getir getir. Tamam, böyle oldu Emir Buğra, tamam mı? Başka arabamız. Aa, bir de bu arabamız kalmış, canavar kamyon. Onu da Emir Buğra bu şekilde koymayı tercih etti. Bu şekilde bütün arabalarımızı da park ettik. Değil mi anneciğim?
Öyle.
Bakalım nasıl gidecek? Ay Emir Buğra sana doğru mu geliyor yoksa? Bakalım nasıl gidiyormuş ya bu? Şuna bakın. Dur, başka yöne gitme sen. Seni yaramaz seni. Bu tarafa gitmen gerek. Emir Buğra ayaklarını ezecek seni. Ya sana doğru geldi ya Emir Buğra. Kaç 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 kaç. Gönder gelsin anneciğim. Hop. Kamyonumuz top havuzuna düştü. Sıra hangisinde olsun bakalım, bir tane araba seçsin Emir Buğra.
Tır.
Bir tane tır geliyor. O da top havuzuna düştü. Bakalım Emir Buğra şimdi.
Kırmızı araba.
Evet, bir tane kamyon seçti. Gelsin bakalım. Emir Buğra itfaiye arabalarını yarıştıracakmış. Hop. Büyük itfaiye arabası kazandı ama küçük itfaiye arabası kaybetti. Şimdi de iki tane polis arabası yarıştırıyoruz. Hop. İkisi de aynı anda geldi. Şimdi de iki tane canavar kamyon gönderiyoruz. Bakalım hangisi kazanacakmış. Renkli olan kazandı. Şimdi de iki tane kepçe gönderiyoruz. Bakalım, hop. Sarı olan kepçe kazandı.
Baş arabası görmedi.
Hop. Sarı kaza yaptı Emir Buğra. Gri kazandı o zaman, değil mi anneciğim?
Evet. Bir tane geliyor.
İtfaiye arabası geliyor. Bir tanesi kazandı, merdivenli olan kazanamadı.
Altta polis arabası geliyor.
Gelsin bakalım. Polis arabası kazandı Emir Buğra.
Traktör geliyor.
Hop. Bir tanesi döne döne gitti, kaybetti. Sarı olan traktörümüz kazandı. Ver gelsin anneciğim.
Polis tır geliyor.
Hop. Tır kazandı Emir Buğra. Bir tane kocaman kamyon, bir tane de küçük.
İki
Büyük olan kamyon kazandı.
tane kamyon geliyor.
Kırmızı olan kamyon kazandı anneciğim.
Çöp kamyonu geliyor.
Gelsin bakalım, gönder anneciğim. Hop. O da top havuzuna düştü.
Ya arkadaşlar geliyor.
Gelsin bakalım, hop. Hangisi kazandı göremedim. Çok hızlılardı anneciğim. Tayo arkadaşlarını da gönderdik. Burada da oyunumuz bitti. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.